Arkadaşlar merhaba, ben Çakır Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden ünitelerimize devam ediyoruz. 7. ünitemiz bu kez biyografi ve otobiyografi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Biyografi nedir? Otobiyografi nedir? Ya da özgeçmiş dediğimiz bir durum daha var. Bu nedir? Bunlardan bahsedeceğiz değerli öğrencilerim. Şimdi biyografi denildiği zaman herhangi bir sanatçı, bilim insanı fark etmez, birinin tanınmış biri olması şartıyla tabii ki birinin hayatını başkası anlatırsa biyografi diyoruz arkadaşlar. Biyografide başkası anlatıyor bakın. Sizin hayatınızı başkasının anlattığını düşünün. Buna biyografi diyoruz. Ve buna yaşam öyküsü, eski edebiyatımızda tercüme-i hal, divan edebiyatında ise tezkire olarak bilinir. Yani divan edebiyatında biyografi demiyor da tezkire diyorduk arkadaşlarım. Özelliklerine baktığımız zaman tanınmış kişilerin çektikleri sıkıntılar, zorluklar ya da o noktaya gelinceye kadar karşılaştıkları durumları anlatırlar. Yine okuyucu o noktada örnek olabilecek, okuyucuyu o noktada bazı şeylere teşvik edecek kişilerin hayatı anlatılır ki bakın böyle bir başarı elde edilmiş, bu sıkıntılar, bu sorunların üstesinden gelinmiş diye bu noktada okuyucuyu motive eder bir nevi arkadaşlarım. Dil göndergesel işlevdedir. Yani öğretici amaçla yazılmış bütün metinlerde dil göndergesel işlevde olur zaten. Biyografiler nesnel olmalıdır. Yani siz adamın nerede okuduğunu, nerede doğduğunu ya da neler kazandığını, başarılarını anlatırken arkadaşlarım nesnel bir tutum, kişilere göre değişmeyen ve o kişi hakkındaki kesin bilgilere yönelmelisiniz. Yine gereksiz ayrıntılara girmeden önemli noktalara değinmeli. Yine arkadaşlar yalın, duru bir dil ile bunu karşı tarafa sunmalısınız diyoruz. Otobiyografi ise yani öz yaşam öyküsü ise gençler bu kez olay farklı. Kişi başından geçenleri kendisi anlatır. Bakın biyografide başkası anlatıyor, otobiyografide kendisi anlatıyor. Aradaki fark bu. Bu kez kendisini anlattığı için biraz daha tabii ki Öznel ifadelere yer verir. Çünkü bahsettiği kişi kendisi. O yüzden de bunda birinci kişili anlatım, yani ben ve biz kahramanları öyledir. Yaşayan kişi anlatıyor. Ben olur bakın. Ama biyografilerde o ve onlardır. Şurada doğdu. Kim? O. Bakın. Ama diğerinde doğdum diyorsun. Kim? Ben. Yine burada Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar otobiyografi çok fazla gelişmese de ilk örneği Katip Çelebi'nin Mizanül Hak adlı eserine hatimesi, yani son sözü olarak adam kendinden orada biraz bahsetmiş. Özet kısmında kendine biraz yer vermiş. Buna biz ilk otobiyografi diyoruz gençler. Monografi, özgeçmiş ya da CV, hal tercümesi veya portre arkadaşlar nelerdir? Monografi, şimdi mono bir demektir bakın. Siz bir hayatın tümünü anlatırsanız, yani siz bir yazar düşünün, hayatının tümünü, nerede doğdu, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, askeri kişiliği, yazar kişiliği, başarılar, hepsini anlatırsanız o biyografi oluyor. Tüm yönlerini anlatıyorsunuz. Ama eğer sadece bir yönünü anlatırsa, sadece yazarlığı kardeşim, nerede ne okumuş beni ilgilendirmez. Askerlik o da ilgilendirmez. Sadece bir yönü anlatılırsa monografi diyoruz buna arkadaşlar. Özgeçmiş biliyorsunuz şirketlere, çalışma yerlerine ailenizden kişiler götürüp vermiştir. İş başvurusunda bulunan veya işe alınmak istenen kişilerin geçmişe dönük tecrübeleri neler, nerelerde çalışmışlar, neler yapmışlar, bu işi yapabilecek donanıma sahipler mi? Bunun hakkında kurum ya da kuruluşlara verdikleri önemli bilgilerdir. Bakın bu bir CV örneği ya da özgeçmiş arkadaşlar örneğidir. Nerede okumuş, yaşı, doğumu, işte erkek ona göre askerliğini yapmış mı, hangi sertifikaları almış vesaire. Buna biz arkadaşlarım özgeçmiş diyoruz gençler. Hal tercümesi Osmanlı Devleti'nde yazılan daha çok özgeçmiş özelliği gösteren eserlerdir. Portre bir kişiyi ayırt edici yönleriyle tanıtmayı amaçlayan birazcık daha dışsal görünüş ya da arkadaşlar iç durumlarını ayrıntıya girerek resmetmeye çalışmaktır portre dediğimiz şey.
Biyografi türünün önemli eserlerine baktığımız zaman önce yine işte dünya edebiyatında bu türün ilk örnekleri bakın nerede yine? Yine eski Yunan edebiyatı. Orada yazılan ilk arkadaşlarım biyografiyi görüyorsunuz. Daha sonra birçok örnek yabancı olarak verilmiş. Türk edebiyatında ise divan edebiyatında tezkire demek olduğu için, yani biyografinin divan edebiyatında karşılığı tezkire ve Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais adlı eseri Türk edebiyatının ilk biyografi özelliğini gösterir. Daha sonra Sehi Bey tarafından yazılan Heşt Behişt, Sekiz Cennet dediğimiz eserse Anadolu, yani bugünkü Türkiye sınırlarında yazılan ilk biyografi olma özelliğini gösterir. Türk edebiyatında ilk biyografi derse Alişir Nevai Mecalisün Nefais, Anadolu sınırlarında ilk biyografi derse Sehi Bey Heşt Behişt diyeceksiniz değerli öğrencilerim. Türk edebiyatında önemli biyografilere baktığımız zaman bakın arkadaşlar Beşir Fuat'ın, Namık Kemal'in Evrak-ı Perişan, Recaizade Mahmut Ekrem'in Kulema'dan birkaç şair, yani Muallim Naci Osmanlı şairleri, gördüğünüz gibi birçok isim burada biyografi yazmış ve birilerinin hayatlarını anlatmıştır gençler. Otobiyografide önemli eserlere baktığımız zaman Amerikan edebiyatında bakın burada Paul Auster'ın İç Dünyamdan Notlar, yine Isaac Asimov'un arkadaşlar Dolu Dolu Yaşadım, kendi hayatlarını anlatıyor zaten biliyorsunuz. Otobiyografinin özelliği oydu. Yani kişi kendi hayatını anlatıyor. Türk edebiyatında ise arkadaşlar Abidin Dino'nun mesela Kısa Hayat Öyküm, Yusuf Akçura'nın Ya Kendim ya da Defteri Amalim gibi böyle yazmış olduğumuz birkaç tane örneğimiz var. Biyografi ile otobiyografiyi karşılaştırdığımızda ise biyografiler üçüncü kişi o, otobiyografi birinci kişi yani ben şeklinde anlatılır. Biyografiler otobiyografilere göre daha nesneldir, yorum yapmaz, adamın hayatını anlatıyorsa ona göre bilgileri verir geçer. Otobiyografide daha öznel ifadeler vardır çünkü kendi hayatını anlatıyor, ona göre yorum yapma hakkına sahiptir. Biyografide başkasının hayatı, otobiyografide kendi hayatı anlatılıyordu. Bunu da unutmayın. Türk Edebiyatı'nda bazı eserler var ki arkadaşlar, bazı romanlar var ki bunlar aynı zamanda mesela bir otobiyografi özelliği taşır. Bir bilim adamının romanı Oğuz Atay'ın yazdığı bu eser aynı zamanda aslında biyografi özelliği gösteriyor. Ama Tür olarak bir romandır artık. Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu adlı romanı Türk Edebiyatı'nın ilk otobiyografik romanıdır. Kendi hayatından esinlenerek yazmış olduğu bir romandır Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu. Tezkire dediğim gibi divan edebiyatındaki biyografinin karşılığıdır. Genelde 3 bölümden oluşur. Mukaddime giriş kısmıdır. Eserin sunulduğu kişiye övgüler, dönemin anlayışı hakkında bilgiler vardır. Asıl metin dediği tanıtılan kişinin sosyal çevresi, edebi kişiliği anlatılır. Hatime, bitiş ya da özetleme dediğimiz yerdir. Ona göre kusurları varsa af dilenir, dua edilir ve bu şekilde tezkire bitirilir arkadaşlar. Tezkire ile biyografi farkına baktığımızda nesnel bir tutumla açık ve sade bir dille bilgi vermek amacıyla yazılırsa buna biz biyografi diyoruz arkadaşlar. Ama daha öznel ve övmek için, yani tezkirelerde bir nevi övmek için yazma durumu var. Ama biyografide övmek için değil. Siz adamın hayatını sadece anlatıyorsunuz övgü ya da yergi yapmadan değerli arkadaşlarım. Tezkirelerde yani divan edebiyatında sanatçı biyografiyi yazarken kendi sanatçı kişiliğini de ya ne kadar güzel yazmış desinler diye de sanatı kullanır, birçok edebi sanata yer verir arkadaşlar. Oysa biyografiler o şekilde değildir. Daha anlaşılır, daha yalın bir şekilde yazılır. Bunlar da edebiyatımızın önemli tezkireleri. Dediğim gibi ilk tezkire Alişir Nevai Mecalisün Nefais. Daha sonra Anadolu'da ilk tezkire dese Seyhi Bey Heşt Behişt, Latifi'nin Tezkiret-i Şuarası, Ahdi'nin Gülşeni Şuarası, Şuara şair demek bu arada arkadaşlar. Tezkirede zaten biliyorsunuz biyografi demekti. Burada şairler tezkiresi anlamında kullanılıyor gençler. Bunlar da bizim önemli tezkire örneklerimizdi. Mesela biyografi örneği arkadaşlar. Bakın şimdi dikkat edin. Aziz Sancar. Aziz Sancar'ı anlatırken ne yapıyor? Diyor ki 1946'da Mardin'in Savur ilçesinde orta gelirli çiftçi ailenin 8. çocuğundan, burada bakın dikkat edin şimdi, 7.si olarak dünyaya geldi. Geldi. Kim geldi? O. Başkasının hayatını anlattığınız için o. Bakın Mardin'e göç etmiştir. Kim? O. Tamamladı. Kim? O. Yani başkasının hayatını anlattığınız için bu üçüncü kişiyle anlatım ve o diye kullanıyorsunuz. Şimdi otobiyografiye bakın bir de arkadaşlar. Ümit Yaşar'ın otobiyografisinden alınmış bir parça.
Köhne dünyayı 1926 yılında şereflendirdim. Şimdi dikkat ederseniz diğeri daha nesnel değil miydi? Oysa burada öznel ifadeler var. Köhne dünya demesi, şereflendirdim demesi öznel bir durumdur. Geliyorum diğer noktaya. Şereflendirdim. Kim? Ben diyor. Ben. Bakın arkadaşlar. Dolayısıyla işte ameliyat geçirdim kim? Ben. Görüyor musunuz? Kaldım kim? Ben gibi. Burada karakter kendi hayatını anlatıyor otobiyografide. O yüzden ben dediğimiz kişi zamirini kullanmıştır arkadaşlarım. Evet. Böylelikle bir ünitemizin daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir dersimizde görüşmek dileğiyle.